Aa selam, siz de mi burada? <laughs> Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bayağıdır pist vlogu gelmiyordu, antrenman vlogu. Bugün yarışa bir hafta kaldığı için son bir şöyle antrenman vlogu çekelim dedik. Haftaya 8-9 Temmuz'da Tuzla'da, Tuzla Karting Park'tayız. İkinci yarış için Türkiye Karting Şampiyonası'nın. Bu arada hepinizi bekliyorum, bütün takipçilerimi. Gelin izleyin. Bakın burada güzel izlenecek alanlar var. Bu da işte yarıştan önceki son antrenman olacak. Sonra önümüzdeki hafta yarıştaki, yani yarış haftası içindeki antrenmanlar olacak. Çarşamba, Perşembe, Cuma günleri. Ama onlar böyle tam böyle antrenman gibi değil de biraz daha artık son işte teknik detaylarınızı, böyle sürüşünüzü finalize ettiğiniz şeyler gibi oluyor. Böyle kendinizi çok yormuyorsunuz. Güzel bir gün olması dileğiyle yani. Bakalım neler olacak. Can'ı önceki yarış videosundan hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar. Benim en büyük fanım olduğunu iddia etmişti. <laughs> Clash Royale mi oynuyorsunuz? İyi. Hangi kısımları ya? Sizin şey vardı. O lastik değiştirdiğiniz bir sahne vardı, gördün mü? İzlememişsin video.
Abi hepsini izleyemiyoruz biz.
<laughs> Gözlük güzelmiş.
Çalışan adamız, zamanımız oluyor.
Ferrari mi? Yakın çekim alalım hocam. Bak adam Ferrari gözlük takıyor. Evet arkadaşlar, şimdi yanımda en büyük fanım var. Merhaba.
Merhaba. Abi mikrofonun çok güzel. Her yorumda yorumlara bak.
Mikrofon orijinal. Evet. Yorumlarda, her videonun yorumunda görürsünüz arkadaşlar.
Her yorumlarda göremezsiniz, bir sıkıntı vardı demek.
<laughs> Başına bir iş gelmiş demek.
Evet.
Benim kaburgam işte geçen İzmit yarışında kötüydü. İzleyicilerimiz, takipçilerimiz bilir. Şu an hiçbir sıkıntım yok çok şükür. İyiyim ya o yönden. Bilmiyorum. Bakalım Tuzla iyi geçecek gibi bir his var içimde benim ya.
İnşallah.
Çünkü birçok insan tatile gitti geldi falan, antrenmana gelmedi.
Hantallaştılar.
Biz her hafta buradaydık.
Evet.
Sürekli aracımızın başındaydık, pistin üstündeydik.
İnsanlar tatil yaparken biz buradaydık hocam.
Aynen abi, tatile bak, bugün bayramın 4. günü, biz burada hala antrenman yapıyoruz. Bak biri fanım, biri hater'ım.
Abi hater'ımla yüzleştim bir gün çeksene.
Göremedim. <laughs> Bir gün bu Ateş benim arkamdan konuşmuş arkadaşlar. Şansa da benim GoPro açık kalmış. Ben bunların hepsini <laughs> kesiti bulamam şimdi, sildim ya.
Kesip şuraya koyalım.
Ben bunların hepsini kamerada izledim yani. Ben biraz hızlı gittim, bunları geçtim diye diyor ki yok arabaya hile yapmış, yok işte yanlış derece tutmuş, öyle gidemez falan filan.
Açmış motoru.
Arkamdan sallamış. Çekilişi şey sananlar var. Videodan da sesleniyorum. Dalga mı geçiyorsunuz? Gerçek Formula 1 nasıl verecekler? Formula 1 yola çıkamaz.
Ay yani bu kadar cehalet olmaz ya.
Bu da bak böyle yazıyor ki Formula 1 yola çıkması yasak. Ondan sonra ha aynen inandım, kesin verirsiniz gerçek araba. Biri de mesela biri arkadaşını etiketlemiş. Arkadaşı yazıyor ki oğlum 60 milyon euroluk arabayı nasıl verecekler? Ya nasıl düşünebilirsin ya şey olduğunu? Gerçek Formula 1 veriyorlar.
Türkiye'nin gerçekleri.
Hani buna nasıl inandın ya?
Buna inanan arkadaşlara bir dahaki çekilişte bir köprü hediye edeceğim. İki kıtayı birleştiriyor. Biri şey yazmıştı, bunun vergisini bile ödeyemeyiz, manyak mısınız falan. <laughs> Açıklama yapıyoruz.
Vergi ödüyorsun.
Aracımız gerçek Formula 1 aracı değil, lanet olsun bu açıklamayı yaptırdınız bana. İnsanlar gerçek mi, gerçek araba veremezler falan yaza yaza yani sürekli. Hepsine de tek tek yazıyorum. Değil abi gerçek zaten, nasıl verelim? Ama bu açıklamayı yapıyorum. Araç gerçek değil. <laughs> Tamam mı? Maket ve model araç. Hadi hazırlanalım da binelim. Harbiden çok yoruldum ya. Bir de çok sıcak. Kaç derece hava? 28 ama hani böyle gölgede serin serin bir 28 değil. Şu kapkalın simsiyah tulumum. Ondan sonra asfaltın ortasında boğuşuyoruz arabayla bir de. Ben çok yoruldum ya. Neyse bir seans kaldı. İşte gece dinleneceğim, yarın devam. Batuhan Emir Saraç'tan şok sözler. Kendini ifşaladı. İzleyiciye yediriyormuş. Şey, üstümü çıkarırken falan çekin. Oradan bir view yakalarız ya. <laughs> Ben şimdi şey yapıyorum bir de arkadaşlar. Bu sıcağa alışmak için böyle kardiyolarımı kapkalın giyinip yapıyorum. Ondan sonra kan ter içinde kalıyorum ekstradan böyle. Öyle yani, o yüzden şu an sıcağa bir de alışmaya çalışıyorum yani ekstradan. Abi dün gece var ya 500 IQ bir hareket yaptım. Bak şimdi eve sivrisinek vardı evde, tamam mı? Öldüremiyorum bir türlü. <laughs> Bak şimdi bak, karting içeriğine bak. <laughs> Tamam mı? Bir türlü bulamıyorum hayvanı. Yani öldüremedim. Biliyorum ama evde. Tam bir önceki gece de serçe parmağımı ısırmış. Sabah ya gece kaşıya kaşıya böyle uyandım. Sonra işte içeri falan yattım böyle hani daha ısırmasın diye. Sabah uyandım, bu serçe parmağım böyle şu kalınlığa falan gelmiş böyle yani. Gece aynı sinek işte. Odamın ışığını hiç açmadım. Salonda bir tane led var böyle, TikTok ışığı oluyor. <laughs> Onu açık bıraktım abi. Tamam mı? Yattım uyudum. Bu gerizekalı muhtemelen ışığa gitti, bana gelmedi. Hiçbir şey olmadı yani. Abi var ya bak, harbiden tam tahmin ettiğim gibi. Sen beni o içerideki yerden çekiyordun ya. Seni gördüm gözümün kenarıyla, tamam mı? Şansa da gibi döndüm. Harbiden oturmuş çektiğin tur. Ne var abi, arada gibi dönebilirim. Bunu saklamıyorum takip. Ben abi böyle şovunda değilim. Ben doğal neyse onu gösteriyorum. Hiç böyle şey yapmıyorum. Arkadaşlar ben birinciyim. Herkese çaktım falan ama şey hiç kanıt yok. <laughs> Yok abi, yavaşsak yavaşız diyoruz. Bir önceki yarış videosunu izledi değerli takipçilerimiz. 21 başladık, 19 bitirdik. 19 başladık, yarışmadık. 21 başladık, 19 18 mi ne bitirdik. Gel ağzıma sok.
Kaç döneceğim?
<laughs> Mikrofon. Kaç döneceğim? 41 4. Daha bir de anca Temmuz'dayız, anca ısınıyor havalar.
Abi bunun kliması yok mu?
<laughs> Klima. Kardeşim çok yakıyor klimayı açınca. Ben kaçanzi.
Nereye?
Piste. Piste kaçanzi.
Bu hareketler şimdi ne oluyor?
Isınıyoruz hocam. Isınmak çok önemli.
Peki hocam ısınmazsak ne olur?
Yani sakatlık ihtimali daha fazla oluyor. Performans daha az oluyor. Bak böyle itiyorum kafamı. Bastırıyorum ya.
Sen ne yapıyorsun?
Mikrofon tutuyorum. Sen... <laughs> Evet, bir vlogun daha sonuna geldik arkadaşlar. Hava şu an 31 derece. Biraz sıcaktan etkilendik. Öyle sıkıntılarımız oldu. Ama güzeldi. Hani ben yeni lastik takmadım bugün. Eski lastikle böyle yapabildiğimi yaptım. Böyle 41-7 attım üst üste üst üste. Hani böyle yakın ve çok eski lastik falan. Bir de çok sıcakta artık böyle bir 4-5 turdan sonra lastikleriniz böyle yumuş yumuş saçma sapan bir şeye dönüşüyor. Öyle de bir performans kaybı oluyor falan. Yine iyi bir gündü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuz muhtemelen yarış vlogu olacak. Orada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ha, bir de videoyu beğenmeyi, yorum atmayı falan paylaşmayı unutmayın. Onları da yap. Abone olun falan. Görüşürüz. Takipçiye emir vereceksin abi. Beğen diyeceksin. Abone ol diyeceksin.